Herkese merhaba tekrardan. Videolar biraz uzun uzuyor. Hani videoları çekmem, göndermem, atmam. Çünkü iş, iş güçten dolayı birazcık vakit ayıramıyorum pek. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. <clears throat> En son Livingstone'un Livingstone Caverns'ı yüzde altmış yedi tamamlamıştık. Kaldığımız yerden devam edelim. Sandığımızı bir açalım. <clears throat> Böyle son otuzuncu gün sandığı da size denk geldi. Evet, o çok güzel epik bir legendary bir skin aldık. Onu kesinlikle kullanacağız bu arada. Yani şunun güzelliğine bakın. Çok iyi. Bir öldürelim. Takamıyoruz çünkü. Videonun şansına. Şöyle hemen takalım. Gördüğünüz gibi bayağı da iyi. Görüntüsü hoş. Evet, devam ediyoruz. altı tane bundan kesmemizi istiyor bizden. Seri seri. Evet, iki oldu. Devam. Burada bir tane var, orada bir tane var. Toplam beş olacak buradan. Bir de geri döneriz. Tekrar oradakiler doğmuş olur. <clears throat> Diye tahmin ediyorum ama evet. Bunu da yaptıktan sonra bitiyor zaten. Hasarımız da iyi, fena değil. iki vuruyoruz, iki skill atıyoruz. Seriden geçelim. Şimdi <clears throat> on tane bunlardan toplayacağız. Vuruyorlar, o çok önemli. beş sekiz şu dokuz. On zaten bitti. Dönelim. Bayağı da vurdular ya. <clears throat> Kesmemiz gerekecek ama ölür müyüz? Ölürsek de bir şey olmaz.
Ve bir tane pot basayım, zaten kesiyoruz bunu. Tamam. Görevi de verelim. Sırada o gösterdiği lokasyona gitme konumu. Her yerde de slot var. Vuruyorlar yani gördükleri an. Sanırım bir boss kesiyorduk. Buradaki şunları hepsini aktif ederek bir boss çıkarıyorduk ama yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Öyle olmasın. Hiçbirine değmeden, hasar yemeden burayı geçmek imkansız herhalde. <clears throat> Warlord Mace. Sanırım o dediğim şeyi yapacağız. Hepsini aleve vereceğiz. Yani bu tarafta sanki öyle yazıyor. O tarz bir şey. Bunları aktif ettiğimiz zaman ortaya boss çıkıyor zaten. Yanıyor gördüğünüz gibi. <clears throat> Evet. Bunu kesmemizi istiyormuş. <clears throat> Neredeyse hiç vurmadı gibi ya. Biraz zor siliyor bu. Yani hasarımıza göre birazcık fazla.
Yani şu gelen kılıçları da göstereyim. Hatta bir tanesi bizim gücümüzden daha fazla. Hatta onu takalım. Takamıyoruz tabii ki. Saldırı altında. Ve görünüşlerini göstereyim. Biri bu şekilde. Çok da iyi değil. Bu da bu şekilde ama saldırı verdiği saldırı güzel. Yani bizdeki kaç mesela? yüz kırk, yüz yetmiş yedi. Yani direkt bunu takarız büyük. Siliyorum. Bunlar da bir bitmedi. Böyle temizledik. Görevi verelim önce. Yaptım. Aldık. Sanırım burayı da bitirmişiz. Evet. Çok kısa kalmış ya burası. Bu şekilde şu kapımızı da bir takalım. Yerimizi birazcık temizleyelim. Böyle. Heh. Bu şekilde oldu. Bu map'i de bu şekilde bitirdik. Bu sanırım part ikide. Yani biraz videolardan uzak kaldığım için çok hatırlayamadım, kusura bakmayın. <clears throat> Yaklaşık zaten sekiz dakika civarı olmuş. Normalde on on beş dakika, işte on beş on sekiz dakika arası yapıyorduk. Ama bu seferlik kısa olsun video. Hem sizleri de sıkmamış olur. Hem de bir, bir tık hani zaten kaç gün geçti? Bir dört beş gün oldu sanırım. Yani onun üzerine sizi çok sıkmadan kısa bir video ile bitirelim. Sonraki bölümde zaten Doomwood'a başlarız. Bu sanki bir tık uzundu. Ee, zaten gördüğünüz gibi kaç tane haritamız var daha. Daha yan görevlere bile hiç başlamadık. Zaten bu görevde bir hani bayağı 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 uzun görev. Hani bunun hepsini zaten zaten burası yüzde yüz olduktan sonra bir tık görevler devam ediyor. Onu da size gösteririm zaten. Ama hepsini bitirmek için hani videoya alırsam hepsini biraz zor yani. Ana hesabımda bile bitiremedim daha bu görevi, öyle söyleyeyim onun görevlerini.
Ee, onun dışında yan görevlerimiz vardı. Onları hallettik. Yok, yan görevleri yapmadık, pardon. Ee, yan görev derken şöyle. <clears throat> Mesela bu köyde de görevler var. Bunlara da bir ara göz atarız. Öncelik ana görevlerden ibaret yani. Öncelik önceliğimiz ana görevler. Burada zorlanmaya başladığımız anda zaten bunlara başlarız. Hani biraz levelimiz artar belki, item craftlarız. Ha, bunu da gösterebilirim diğer videoda, hani kısaca nasıl craftlayacağınızı çatır çatır, neyi kasmanız gerektiğini falan. Buna da değinebiliriz. Evet, şimdilik bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar.